22 Ekim 1980 tarihinde İzmir'de doğdu Şahan Gökbakar. İlk ve orta öğrenimini ODTÜ Koleji'nde okudu. Daha sonra Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi tiyatro bölümüne girdi. 2002 yılında bu bölümden mezun oldu. Daha sonra İstanbul'a yerleşen Gökbakar, Zıbın adlı bir program hazırladı ve TV8'de bu program yayınlandı. Ardından TRT1'de 7. Gün adlı programı sundu. 2004 yılında ise aynı kanalda Zoka adındaki programı sundu. Ve kariyeri Dikkat Şahan Çıkabilir programı ile giderek tırmanmaya başladı. 2008 yılında sevilen tiplemesi Recep İvedik'i filmleştirdi. Film Türk sinema tarihinde en fazla izlenen filmlerden biri oldu. Reyting rekorları kıran filmin 2, 3, 4 ve 5. senaryosu da geldi. Kadın hakları ve cinsiyet ihlalinde bulunduğu için 2008 yılında Altın Bamya'yı, homofobik olduğu gerekçesiyle de 2009'da Hormonlu Domates ödülüne layık görüldü. 33,4 milyon lira gişe yapan film, Türkiye'de 4,4 milyon kişi tarafından izlendi. 2013 yılında Ezgi Mola ile başrollerini paylaştığı Celal ile Ceren filminde rol aldı. 2015'te Selin Ortaç ile evlendi ve bu evlilikten bir oğulları oldu. 2018'de ise Kayhan adlı filmiyle vizyona girdi.
Agresifim, kompleksliyim. Ama perdelerimi kaldırdığımda da kedi gibi bir insanım.